Selamlar arkadaşlar. Sıradaki rotamız Acarlar Longozu. Acarlar Longozu, Sakarya ilinin Karasu ilçesinde yer alan bir longoz ormanıdır. Dünyada sadece beş yerde bulunan longoz ormanlarından biri olan Acarlar Longozu, yüz yetmiş hektarlık bir alanda yer almaktadır. Acarlar Longozu, Karadeniz kıyısında yer alan bir delta ormanıdır. Orman, denize doğru uzanan bir yarımada üzerinde yer almaktadır. Sulak alanlarda yetişen çeşitli bitki türlerine ev sahipliği yapmaktadır. Bu bitki türleri arasında kamış, saz, nilüfer, su mercimeği ve su sümbülü yer almaktadır. Acarlar Longozu zengin bir biyolojik çeşitliliğe de ev sahipliği yapmaktadır. Ormanda iki yüz on dokuz farklı kuş türü, yirmi beş farklı sürüngen türü, elli farklı memeli türü ve otuz farklı balık türü yaşamaktadır. Turizm açısından da önemli bir yere sahiptir. Ormanda yürüyüş, fotoğrafçılık ve kuş gözlemciliği gibi aktiviteler yapılmaktadır. Acarlar Longozu Karasu ilçesinde yer almaktadır. Karasu'ya özel araçla, otobüsle veya minibüsle gidilebilir. Acarlar Longozu'nun çevresinde çeşitli konaklama seçenekleri bulunmaktadır. Longozun çevresinde bulunan konaklama seçenekleri arasında otel, pansiyon, kamp alanı ve bungalovlar yer almaktadır.